Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Forte'yi inceleyeceğiz. Forte Bilgi İletişim'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin fiyat grafiğine bakıldığında yüz yirmi sekiz sonrası düşüş, tekrardan altmış seviyelerinde tutunup arkadaşlar sene başında yüz beş seviyesine kadar güzel bir çıkış gerçekleştirdiğini, ancak burada trendin devam ettirememesinin ardından da Şubat ayından beri de net bir düşüş trendinde fiyat hareketlerinin sürdüğünü görüyoruz. yüz beşten kırk sekize gitmiş, yüzde ellinin üstünde bir değer kaybı var. Değer kaybı sonrası kırk sekiz seviyelerinde bir miktar tutunmuş ve bugün de yüzde üçe yakın pozitif bir fiyatlamayla elli iki elli bir doksan seviyesinde işlem görüyor arkadaşlar. Genel görüntü maalesef negatif, hala bir düşüş trendi sürüyor. Bu düşüş trendinin bitmesi için kesinlikle elli dokuz seviyesinin üstünde kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak kısa vadeli göstergeler artık dip seviyelerine gelmiş durumda ve pozitif uyumsuzluk söz konusu ki pozitif uyumsuzluklar genelde teknik analizde arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerle sonlanır ki bu pozitif uyumsuzluk da yüzde onluk yüzde on beşlik bir kar marjı bırakabilir. Bu kar marjı için risk almak isteyen arkadaşlar elli iki elli bir seviyelerinden isterlerse risk alıp elli dokuz bölgesinden satış yapabilirler. Yok ben risk almam derseniz de kırk sekiz kırk yedi bölgesi gelirse de buralardan alıp yine tepki yükselişlerinde de satış gerçekleştirebilirsiniz. Şirketin temel tarafına açıkçası bakmadım. Özellikle iki bin yirmi üç yılında şurada gördüğünüz çok kuvvetli bir yükseliş gerçekleştirmiş. Bu yükseliş sonrası bir nevi dinleniyor desek yanlış olmayacaktır ki halka arz sonrası aslında yukarı yönlü hızlı bir hareket gerçekleştirmiş. Şu anda da bu aşırılıkları bir nevi törpülüyor desek yanlış olmayacaktır. Temel tarafını çok iyi bilmiyorum açıkçası. Şirkete güveniyorsanız, yani temel tarafına güveniyorsanız arkadaşlar bu seviyelerden de toplam yapabilirsiniz. elli iki düşüşlerde de özellikle kırk dört kırk sekiz bölgelerinden kademeli alımlar yapabilirsiniz. Buradaki gibi önceliğimiz trendin kırılması olacak. Şu hareket aynı şekilde düşünebilirsiniz. Trend kırılırsa arkadaşlar Forte'de ilk etapta düzeltme olur. Düzeltme sonrası kalıcılık olursa da yukarı yönlü trendin devam ettiğini görebiliriz. O yüzden dediğim gibi yüzde onluk, yüzde on, yüzde on beşlik bir kar marjı var. İsteyen bu risk alır. elli iki elli bir bölgesine alım yap, elli dokuz seviyesinden satış yapabilir arkadaşlar. elli dokuza ulaşmayı başarırsa zaten düşüş trendi bitmiş olacak. Ancak bu dirençten satışlarla fiyat geri çekilecektir. Tekrardan bir pullback söz konusu olabilir. Yani hisse tekrardan elli altı elli beş bölgelerine düşebilir. Bunun devamında toparlanmasıyla birlikte elli dokuzun üstüne kalırsa da orta vadede altmış dokuz ve yetmiş yedi bölgesi hedef olacaktır. O yüzden toplama uz-, yapıp uzun vade tutacak arkadaşlar elli dokuzun üstündeki fiyatlamaları takip etsin. Devamında da burası önemli. yetmiş yedi geçilmediği sürece yukarı yönlü hareketin devamını beklemeyin derin arkadaşlar. Kısacılar buradan alıp elli dokuzdan satabilir. Risk almak istemeyenler kırk sekiz kırk dokuz bölgesini bekleyebilir.
Buradan alıp tekrardan tepkide satabilirsiniz. elli dokuzun üstü pozitif, direnç üstü satışlarla fiyat gerileyebilir. Gerileme sonrası trendin devam ederse altmış dokuz ve yetmiş altı seviyesi hedeftir. O yüzden buradan alıp orta vadede tutacak arkadaşlar bu bölgelerden takip edip satış yapabilirler. Ancak altmış dokuz yetmiş yedinin dirençleri üstüne geçebilirse arkadaşlar uzun vadede tekrardan yüz beş ve yüz yirmi sekiz seviyesi hedef olabilir. Burası geçilmezse buraları beklemeyin ya da bu direnç üstü geçemezse tekrardan buralar hedef olmayacaktır. Düzeltme sonrası devam edebilirse uzun vadede yüz beş ve yüz yirmi sekiz hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Forte bu şekilde. Cümleten bol kazançlar, hoşça kalın.